F reelden reele parçalı bir fonksiyon tanımlanmış. Diyor ki x rasyonelse, yani tanım kümesinden yazdığınız eleman rasyonelse kural ne olacakmış? 3x artı 1, rasyonel değilse x kare. Şimdi rasyonel olmayan sayılar. Rasyonel kesirli yazılabilen sayılardır. Köklü sayılar, mesela kök 2 bir rasyonel sayı, reel sayıdır ama kök 2 rasyonel sayı değildir. Yani şu aşamada rasyonel olmayan sayılar kimlerdir? Köklü sayılar. Böyle devirli olmayıp sonsuza kadar giden, mesela pi, i, i değil de e gibi sayılar. Evet, şimdi söylediği şeye bakalım. F, f kök 2 bölü 2. Şimdi siz burada şuna bakacaksınız. Kök 2 bölü 2 rasyonel mi? Şimdi kesirli sayılar dedik ki kesirli sayılarda da esprimiz ne? Payı da paydası da tam sayı olacak. Burada payı kök 2, bu bir rasyonel sayı değil. O zaman kural olarak kime bakacağız? Buna bakacağız. Yani f kök 2 bölü 2'yi bulurken ne yapacağız? Karesini alacağız. Yani kök 2 bölü 2'nin karesi. Bu da ne yapar? 1 bölü 2 mi yapar? Evet. O zaman içerisi 1 bölü 2 oldu. 1 bölü 2 rasyonel bir sayıdır. Rasyonel olduğu için buradaki kurala göre yapacağız. Yani 3 çarpı 1 bölü 2 artı 1. Bu da ne yapıyor? 5 bölü 2 yapıyor. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu 3x eksi 4 biçimde tanımlanmış. F bileşke fa eşittir 5. Orada arada bir de çarpı var arkadaşlar. Neymiş? 5 çarpı fa ise a sayısını bulun. O zaman önce neyi bulmam gerekiyor? F bileşke fx'i bulmam gerekiyor. Ne yapacağım? X gördüğüm yere 3x eksi 4 yazacağım. Bu işlemi yapınca da 9x eksi 12 16 olacak. Evet, şu an neyi bulduk? F bileşke fx'i. Bize ne lazım? F bileşke fa lazım. O halde 9a eksi 16. Zaten fa'yı da şuraya yazalım. Fa'da x gördüğünüz yere a yazın demek. Ne olacak? 3a artı eksi 4 olacak. Evet, şimdi burada denklemde yerine yerleştirelim. O zaman ne olacak? 9a eksi 16 eşittir 5 çarpı 3a artı, burayı hep yanlış yazıyorum, eksi 4. O zaman 9a eksi 16 15a eksi 20. Evet. 9'u bu tarafa gönderdiğimde ne yaptı? 6a yaptı. Bunu da karşıya gönderdiğimde 4 yapıyor. Buradan da a'nın değeri nedir? 2 bölü 3 oluyor.
K bir pozitif tam sayı olmak üzere, gerçel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde bir f fonksiyonu tanımlanmış. Ne diyor bize? F bileşke fk eşittir k kare ise f1 nedir? Şimdi bu bir doğrusal fonksiyon. Doğrusal fonksiyonlar analitikte gördüğümüz doğrulardır. Şimdi doğrusal fonksiyonlar için birkaç tane yöntemimiz var. Birisi nedir? Ax artı b biçimindedir. Noktalar üzerinden ilerleyebilirsiniz. Şimdi grafikteki noktalara baktığımızda burası 0'a 9 olduğu için f0 eşittir 9'dur. Aynı şekilde fk bu da kaç eşittir? 0'a. O zaman şu bilgiye bakacak olursak b'nin 9 olduğu ortaya çıkar. Yani fx eşittir. O zaman ax artı 9 biçiminde olacak. Başka neyi biliyoruz? Fk'nın 0 eşit olduğunu. Yani x yerine k yazdığımda a çarpı k artı 9 sonucun ne çıkacağını söylüyor? 0. Burada şimdi biz a sayısını aradığımız için a'yı çekiyorum. A eşittir eksi 9 bölü ne olur? K olur. Şimdi söylediği şey neydi? F bileşke fk'yı istiyordu bizden. O zaman f bileşke fx'i oluşturmamız gerekli. Tabii şuraya bir de fx'i tekrar yazalım. A'yı ne bulduk? 9 bölü k x artı 9. Burada ne yapacağız? X gördüğümüz yere yine kendisini yazacağız. O zaman eksi 9 bölü k, x gördüğüm yere ne yazıyorum? Eksi 9 bölü k x artı 9. Artı kim var bir de? Buradaki 9'umuz var. O halde f bileşke fk ne olacak? Bu da x gördüğünüz yerlere k yazın demektir. Eksi 9 bölü k eksi 9 bölü k çarpı k artı 9 artı 9. Evet, şuradaki k'lar gidiyor. Eksi 9 ile artı 9 birbirini götürüyor. Ve 0 oluyor. O zaman şu kısım ne oldu? Direkt 0 oldu. Demek ki f bileşke fk kaça eşitmiş? 9'a eşitmiş. Evet, şuradaki eşitliğimize dönecek olursak bu da kim olacakmış? K kare. Şimdi K'nın pozitif tam sayı olduğu, reel sayı olduğu söyleniyordu. O zaman K'yı kaç alacağız? 3 alacağız. Karesi 9 yapan eksi 3 ve artı 3 var. Biz pozitif olan arıyoruz. Şimdi arkadaşlar K'yı da bulduğuma göre artık fx fonksiyonunu Yeniden yazabilirim. Fx fonksiyonunu şuraya yazmıştım. K gördüğüm yere kaç yazacakmışım? Şurada 3. K yerine 3 yazınca burası ne olur? Eksi 3x artı 9. Eksi 9 3'e bölünce ne yapar? Eksi 3 yapar. Bizden istenen ne? F1. F1 de eksi 3 artı 9. Buradan da cevabımız ne olacak? 6 olacak. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları için bize f 3 artı 2x'in kaç olması gerekiyormuş? X. Aynı şekilde g 2 artı x'in x olması gerekiyormuş. Şimdi bir fonksiyonun tersinde başka yöntemler göstereceğiz ama şu an tahminle bazı şeyleri soracağım. Biz burada fx'i elde etmek istesek o zaman f'in içinin ne olması gerekiyor? X olmasını istiyorum. O zaman 3 artı 2x'in işte x'e dönüşmesini istiyorum. Tutar burada eşittir x dersem sayısal bir değer bulurum. Bunu yapmayacağız. Çünkü biz fx'i yani 3 artı 2x'i dönüştüren x'i ne yapar? Bunu araştırıyoruz. O yüzden 3 artı 2x eşittir x ifadesinde şuna bakacaksınız. X yerine ne yazarsanız burası komple neye dönüşür? X'e dönüşür. Bunu yaparken 3 artı 2x'i bir a sayısına eşitleyin. Yalnız burada a sayısını kendisi kullandığı için a sayısından vazgeçtim. Y diyelim. Burada x'i çekecek olursanız ne olur? Y eksi 3 bölü 2. Burada arkadaşlar x gördüğümüz yere x yerine demek ki x eksi 3 bölü 2 yazmamız gerekiyor. Bakın 3 artı 2 çarpı x gördüğünüz yere x eksi 3 bölü 2 yazarsanız o zaman eşitliğin karşı tarafında da x gördüğünüz yere ne yazmanız gerekiyor? Aynı şeyi yazmanız gerekiyor. Bakın şurası ne yapıyor? Gidiyor. Daha sonra ne geliyor buradan? X eksi 3. Orada da eksi 3 ile artı 3 götürüyor ve x'e dönüşmüş oluyor. Dediğim gibi bir fonksiyon tersinde bunu daha detaylı anlatacağız. Şu an fx'i elde etmiş bulunduk mu? Şimdi aynı şekilde burada biraz daha iş kolay olduğu için direkt anlatıyorum. X yerine x eksi 2 yazarsam burası x'e dönüşüyor değil mi? O zaman burada da ne yapacağım? X yerine x eksi 2 yazacağım. X yerine x eksi 2 yazınca burası gx eşittir x eksi 2'yi elde ediyoruz. Şimdi istediği şeylere bakalım. FA. Şurada yazalım bakalım. FA ne?
O zaman a eksi 3 bölü 2. Bize başka ne lazım? G bileşke GA. O zaman kim oluşturmam gerekiyor? G bileşke G'yi. O zaman x gördüğüm yere yine ne yazacağım? X eksi 2 yazacağım. Eksi 2. Bu işlemin sonucu da x eksi 4 yapar mı? O zaman şu an G bileşke GX'i de bulduk. Lazım olan şey ne? G bileşke GA. Bu da nedir? A eksi 4'tür. Evet, FA'nın G bileşke GA'ya eşit yapan A sayılarını soruyor. Burada bulduk onu daha önce. O zaman A eksi 3 bölü 2'yi burada bulduğum sonuca ne yapıyorum? Direkt eşitliyorum. Evet, burada içler dışlar yaptığım burası A eksi 3 eşittir 2A eksi 8 yapacak. A'nın değerini de 5 olarak bulursunuz. K bir gerçel sayı olmak üzere pozitif gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları tanımlanmış. F bileşke G9 kaça eşitmiş? 6'ya. F bileşke G9 demek F G 9 demektir. Bu kaça eşit olacakmış? 6'ya. Evet, nereden başlıyorum? Şuradan başlıyorum. Çünkü G9 lazım bana. Evet, G9. Kök içinde 9 artı 2. Karekök 9 3 yapacağı için bu kaç olacak? 5. O zaman içerisi 5 olacakmış. Yani soru F5 eşittir 6'ya dönüştü. Bu da ne demektir? X gördüğünüz yere 5 yazın demektir. K çarpı X gördüğünüz yere 5 yazınca 25 artı 1 eşittir 6. O zaman K çarpı 25 eşittir 5'ten K'nın 1 bölü 5 olduğu bulunur. Peki bize ne soruyor? F2'yi. Şimdi biz neyi oluşturduk? Fx fonksiyonunu bulmuş olduk şimdi. 1 bölü 5 çarpı x kare artı 1. O zaman yapmamız gereken, bizden f2'yi istediğine göre x gördüğünüz yere 2 yazınca 4 bölü 5 artı 1 yani 9 bölü 5 olur. A1 gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesinde tanımlı fx ve gx fonksiyonları verilmiş. F bileşke gx, g bileşke fx eşitliğini sağlıyormuş. Bizden ne istiyor? A sayısını istiyor. O zaman yapmamız gereken şey şu. Tabi bu soru için ters konusunda başka bir şey daha söyleyeceğim ama şu an soru çözerken kimsenin aklına ters gelmez. F bileşke G'ye bakıyoruz. F bileşke gx. F fonksiyonunda x gördüğüm yere ne yazıyorum? 3x artı 1 artı 3. Aynı şekilde g bileşke fx'e bakalım.
G bileşke fx, g fonksiyonunda ax artı 3 artı 1. Ne istiyor bizden? Diyor ki her zaman bunlar birbirine eşit. Polinomlarda yaptığımız iki polinomun eşitliği. Her x için doğru olan bir eşitlik. Burada a'yı da dağıtacak olursanız 3ax artı, şurayı dağıtıyorum. Ne geldi buradan? A artı 3 eşittir. Burada da bunu dağıtırsak 3ax artı 9 bir de 1 10 yaptı. Evet, sol taraf ve sağ taraf neymiş? Her x eleman R için eşitmiş. Burada denklem çözmeye kalkmayın. Çünkü denklem çözünce de çıkıyor. Ama bu soruya has bir durumdur. Buradan A eşittir kaç gelir? 7. Burada şimdi birden fazla bilinmeyen olsaydı hani denklem çözer gibi çözmüyorduk. Ne diyorduk? 3ax artı a3 artı 3 3ax artı 10. Ne demiştik? Aynı derecede terimlerin katsayıları birbirine eşit olacak. X'lerin katsayıları nedir? Birbirine eşit zaten. O zaman sabitler birbirine eşittir diyebilirsiniz. Reel sayılar kümesinde tanımlı iki tane fonksiyon verilmiş. F bileşke G ve G bileşke F bize tarif edilmiş. Ne verilmiş burada? F2'nin 1 olduğu. Bu bilgiyi en rahat kullanacağım yer burası. Nedir bu? G fx demekti. X kare eksi x artı 1. Evet, x gördüğümüz yere 2 yazalım. X gördüğümüz yere 2 yazdığımızda 4 eksi 2 artı 1 olur. F2'nin de 1 olduğunu biliyorum. O zaman G1 kaça eşit? Buradan 3 mü geliyor? G1'in de ne olduğunu bulduk? 3 olduğunu bulduk. O zaman şurada götürelim. Hani bunu içeride G olduğu için bu da F bileşke Gx demektir. X kare artı 3x artı 1. O zaman x gördüğünüz yere 1 yazın. Neyi elde ettiniz? G1. Evet, 1 artı 3 artı 1. O zaman F G 1 kaça eşitmiş? 5 mi? Bir önceki eşitlikten de G1'in kaç olduğunu bulduk? 3. O zaman G1 gördüğünüz yere 3 yazdığınızda F3 eşittir kaç oluyor? 5. Gördüğünüz gibi F'i G'yi bulmadan söylediği değerleri yerine yazarak F3'ü bulmuş olduk.